Şu an tarihlerimiz on sekiz sıfır yedi iki bin yirmi üç, on ikiyi dört geçiyor. Bir tane kanal çıktı önüme, Eğitimin İç Dünyası diye. İşte sisteme yüklendi falan diyorlar. Bakalım ne zaman açıklanacağını şu şekilde beş dakikada bir yenileyip bekliyoruz.
Y K S açıklandı. Oh, <laughs> yüzüme vurdum. Neyse. Ee, inanılmaz iyi bir sıralama yapmadım gerçeği söylemek gerekirse. Ama e, yüksek teknoloji, endüstriyel tasarıma vesaire girmeme kafi derecede yetecek bir e, puan aldım. O yüzden mutluyum. Eskişehir falan da yazacaktım zaten. Leş gibiyim ama olsundu. Bu leş gibi sıfatımın nedeni de tahmin edersiniz ki Y K S, yani üç gündür sabahlıyorum. Çünkü Y K S'yi normalde erken çıkıyorlar. Ya bu Ö S Y M gerçekten bizi deli etti. Hiçbir zaman zamanda açıklamıyor. <laughs> Türkçemin bozulur. Açıklamayan Ö S Y M gele gele iki bin yirmi üçte e, yani zamanda açıklayacağı tuttu. Bir de inanılmaz sıralama sıkışması olmuş. Onu fark ettim. Su şey olmuş, sıkışmış. Hani bayağılı. İnanılmaz bir... Şu an bu yemek falan değildir. Bir dakika. Oha bu ne? Her neyse. İnanılmaz derecede sıkışmış yani. Ama bakalım. Üniversiteli olabiliyoruz. Yeah. Olabiliyoruz değil, oluyoruz. Üniversiteli oluyoruz. Çok heyecanlı. Bakalım. İşte tercihleri yedi gün sonra açıyorlar, üniversite tercihlerini. sekiz Ağustos'ta kapanıyormuş. Artık Allah ne verdiyse Ağustos'ta bir ara gideceğiz. Bir de benim artık şu leş gibi olan ıı, Y K S kitaplarımı atmam gerek. Çünkü annemin isteği üzerine sonuç gelene kadar bekledim ama her yer kitap. Ee, ve leş gibi yani odalar. Şimdi o yüzden bunları toplayacağım. Bu videoyu hatta biraz sonra editleyip koyacağım. Şu an ayın yirmisi. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama umarım yirmisidir. Çünkü hemen atmak istiyorum. Çünkü heyecanlıyım. Öyle işte. Bu arada fark eder misiniz bilmiyorum. Saçımı açtım. Kaşlarımı da açtım. Yüzümdeki ifade biraz yumuşasın istedim falan. Çok heyecanlıyım. Bu kız üniversiteli oluyor. Slay, slay, slay. <laughs> İşte Gossip Girl izleyip X O X O'ya bağladıktan sonra ben slay, slay. Neyse öyle işte. Bakalım bir oda toplamalı bir şeyler de yaparız çünkü odam çok dağınık. Odalar çok dağınık. Çünkü Y K S her yerde. Y K S içimizden biri. Bu komik espriden sonra ben bir kapatayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video umarım kısa sürede gelir. Ben de bilmiyorum ne zaman gelecek. Ama gelirse haberiniz olur <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Görüşürüz.